Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Coinkolik nokta com, iki bin on dört yılının başında yayın hayatına başladı. CoinKolik, Bitcoin, kripto paralar, blockchain, merkezsiz uygulamalar gibi paranın geleceğine yönelik içeriklerle okuyucularını tümüyle bağımsız bir şekilde besleyen bir haber platformudur. Coinkolik nokta com, en son haberleri, fiyat analizlerini ve anlık takipçileriyle buluşturuyor. B T C Haber nokta com, iki bin on altı yılında kurulan B T C Haber, iki bin yirmi yılından bu yana sektörün önde gelen uzmanları, akademisyenleri ve hukukçularından oluşan geniş yazar kadrosu ile özgün yazılar ve içerikler üretiyor. B T C Haber nokta com aynı zamanda yerli ve yabancı kaynaklardan kripto para ve blockchain sektörüne dair günün önemli ve öne çıkan haberlerini sunmaktadır. Coinbilgi nokta net, iki bin on sekiz yılının başında kurulan CoinBilgi, yayın hayatına başladığı ilk günden bu yana kripto para topluluğu için Türkiye'nin en iyi rehberi olmayı hedefliyor. Kripto paralar hakkında merak edilen her türlü teknik ve güncel bilgiyi sunmak için çalışan CoinBilgi, kendisine özgün tarzı ile yayıncılık yapıyor. CoinMarketCap, kripto para piyasasına yönelik en güncel piyasa verilerini takip edebileceğiniz web sitelerinin başında CoinMarketCap geliyor. iki bin on üç yılında faaliyetlerine başlayan CoinMarketCap, Coinkolik nokta com, B T C Haber nokta com ve Coinbilgi nokta net ile birlikte kripto paralarla yeni tanışan herkesin takip etmesi gereken siteler arasında yer alıyor. Kanalıma abone olup sosyal medyada paylaştığınız için teşekkür ederim.